Evet, 37. soruya devam ediyoruz. Şimdi 37. soruda ilk başta bu bahsettiği yarım çemberleri oluşturalım. Burada bir tane var. Şu. Burada bir tane var. Ve burada bir tane var. Ve burada bir tane var. Şimdi bu boyalı kısmın alanı 24 pi birim kare olduğunu söylemiş. Bu parçanın tam buraya denk geldiğini, bu parçanın da buraya denk geldiğini görürsek aslında boyalı kısım toplamda bir yarım daire yapacak. Yarım daire yaptığı için şöyle yazalım. Pi r kare bölü 2 eşittir 24 pi oldu. Pi'ler gitti. Buradan r kare eşittir 48. R de 4 kök 3 yaptı. Bu bulduğumuz 4 kök 3 büyük dairenin yarıçapı 4 kök 3. Bize küçük yarım dairelerin yarıçapı lazım olduğu için bunun yarısını alacağız. Yani cevabımız 2 kök 3 oldu. 38. soruya gelirsek 38. soruda bu kibrit kutularının en kısa ayrıtının 1 olduğunu, yani şuranın ve şuranın 1 olduğunu biliyoruz. En uzun ayrıtının şuranın 6 olduğunu biliyoruz. Buranın da x olduğunu biliyoruz. Yüzey alanları arasında bir ilişki vermiş. Birinci konumdan ikinci konuma getirdiğiniz zaman yüzey alanı 4 birim kare arttığını söylüyor. Şimdi birinci durumda normalde bu kibrit kutularının her birinin yüzey alanı şöyle bulunuyor. İkişerli ikişerli çarpıp sonra da bunları toplayıp 2 ile çarpıyoruz. Yani 6x artı 6 artı x çarpı 2. Buradan ne yaptı? 14x artı 12 yaptı. Bir tanesi 14x artı 12. İki tane olduğu için toplamda 28x artı 24 olması lazım. Tabii ki biz burada ne kadarlık yeri kapattık? Mesela burada şu kısım görünmüyor. İkisinde de görünmediği için bunu da 2 ile çarpacağız. Buranın 1 olduğunu ve buranın da 6 olduğunu biliyoruz zaten. 1 kere 6 6, 2 tane kapattığı için 12. Bu 12'yi çıkardık ve bu ilkinde görünen yüzey 28x artı 12 oldu. Şimdi ikinciye geldik. Yine 2 çarpı 7x artı 6. Bu ne yaptı? 14x artı 12. Yine 2 tane var. 28x artı 24 dedik. Burada kapattığı yer de şurası. Yani burada neyi biliyoruz? Buranın 1 olduğunu biliyoruz. Ve buranın da x olduğunu biliyoruz. X'lik bir alan kapalı. İki tanesinde de kapalı olduğu için 2x çıkartıyorum. Bu da 26x artı 24 oldu. Birinci konumdan ikinci konuma getirdiğimizde yüzey alanı 4 birim kare artıyormuş. Yani birinciye 4 ekleyince ikinciyi buluyoruz. O zaman 28x artı 16 eşittir 26x artı 24 oldu. Buradan 2x eşittir 8, x eşittir 4 oldu. O zaman ayrıtlarımız neler oldu? 1, 4 ve 6 oldu. Bunları çarparsak da neyi buluruz? 1 çarpı 4 çarpı 6'dan hacmi bulduk. 24 birim küp oldu.